Haydi gelin birlikte yüz ifadeleriyle duyguları öğrenelim. Haydi en bildiğimiz yüz ifadeleriyle etkinliğimize başlayalım. İlk ifademiz mutlu olsun. Öncelikle gözlerimizi yerleştiriyoruz. Gülen bir ağız. Mutlu. Sarışın, mavi gözlü, mutlu bir çocuk. İkinci ifademiz üzgün olsun. Gözlerimizi alıyoruz. Ağzımızı alıyoruz. Üzgün. Üzgün bir çocuk. Sıradaki duygumuz kızgın. Sert bakışlar ve kızgın dişler. Kızgın bir çocuk. Bir sonraki ifademiz uykulu. Uykulu, mamul bakışlar. Gülen bir yüz. Uykulu bir çocuk. Bir sonraki ifademiz endişeli. Endişeli. Yeni bir duygumuz şaşkın. Ve bir sonraki ifademiz lezzetli. Annesinin yaptığı yemekleri beğenmiş, lezzetli ifadesiyle bize bakan bir çocuk. Evde hazırlayacağınız herhangi bir karton, kağıt ya da benzeri malzeme ile siz de yüz çizerek ifadeleri tekrar edebilirsiniz. Haydi kolay gelsin. İfadelerimizi bir kez daha tekrar edelim. Mutlu, mutsuz, şaşkın, Endişeli. Kızgın. Uykulu. Lezzetli. Lezzetli.